Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Kadir ve Brawl Stars çekiyorum. Yeniden. Bakın yeni bir 5000 kupaya gelince mega kutu var ya, ona çok yaklaştım arkadaşlar. Bakın ben şu anda 4533 kupayım. 8 bite de bir ilerlemem var. Arkadaşlar ben dediğim gibi oyun dışlarında oynamayı sevdiğim bir oyun. Bakın böyle. Güzel. Bir de en sevdiğim savaşçıyı yazmayı unutmayın. İlk elimizi Edgar'la atalım. Edgar. Edgar. Arkadaşlar bu arada videoyu beğenmeyi, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Ve böyle videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Şu anda bir şeyime basayım. Aksesuarıma. Ben arkadan dalayım şu adamlara. Hadi o çok güzel vuruyor. Ben şimdi senin kafana uçayım mı? Karga gibi Crow kargasına döndüm. Hesaplaşmam ne san? Dakika bir gol bir ya. Ya niye öldüm, aksesuarımı kullanmadım. Ne? Geliyorlar. Ben geliyorum. Beni ve gelemedim. <laughs> Dım dım dım. Arkadaşlar doluymuş. Çağırıyorum o zaman birinize. Ve avokado Türkmüş. Oo, güzel savaşçı zaten. Takımından atıldım. Beni attılar. Yeni bir kişi takım arayalım ya biz. Bir kere oynarız sizde. Savaşçı seçiyor. Pro savaşçısı var demek ki. Bakalım. Aa, çok güzel. Nico, Nico. Nico sen savaşçı seç bakalım. Surge. Havalısın. Vay be diyeyim. Hazırım ben de. Arkadaşlar Surge'ü de ben çok istiyorum. Kromatikleri, efsanevileri, gizemlileri, süper enerjileri fazla istemiyorum. Destansıları, Nico'da da. Ben şuradan hemen yakın savaşçısı olduğum için. Dım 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 dım. Oh, güzel fake'i kaçtı. Fake atıyordu adam bize. Hop.
Az canlıymış. Gel gel gel. Şeklin kime? Oh. Şeyin uzaklaştırması güzel. Takım arkadaşımı öldürmüşler bak. Anlaşmayı bozarım ha. Pataklarım ha. Hepinizi bak. Ben gider. Oo, kötü dalıyorlar. Dap. Gel. Takım arkadaşım geldi, hamburger. İsmi hamburger. <laughs> Ya oyunu Türkler sabahları güzel oynuyor arkadaşlar. Türkler oraya baya. Ama ben Nico'nun Türk olduğunu anlamadım. Galiba değil. Ya size başlayacağım şimdi ya. Ben gidiyorum. Hepinize selam. Hamburger videoyu DJ oyunu. Videoyu izliyorsanız size selam olsun. Güzel güzel oynuyorsunuz. Search. Hamburger, hamburger, seni yerim hamburger. Arkasını dönse seni tek atar. Ve attı ya. 5 kupa kaybetmek çok sinir bozucu arkadaşlar. Ay bir yer daha. Arkadaşlar şu mega kutudan inşallah destansı savaşçılar çıkar. Umuyorum öyle çıkmasını. Bakın destansı savaşçı B'yi çok istiyorum arkadaşlar. Bir bazı videolar YouTuber'larda güzel çıkıyor arkadaşlar. Ama bende öyle bir şans yok. Ondan yine süper ender şeyleri verecek. Süper ender veya ender. Ender, süper ender verecek arkadaşlar, eminim. Çünkü Rico, Pen ve şey eksik. Ne Daryl eksik. Hiç öyle pro bir savaşçı vereceğini zannetmiyorum. Geliyorum da geliyorum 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 diye söylemedim mi size? Geliyorum dedim. Aldım seni. O Leon halletmiş sayılırsın. Dedim ve sonumuz bu oldu. Bak sen çok pro bir savaşçısın. O yüzden senin dışında en az kupalı savaşçım Tik mi ya? Tik'te de hiç oynamak istemiyorum. Carlo oynayayım bari. Ondan 20'den yine az.
Arkadaşlar, Niko Türk bir de videoyu izliyorsan sana selam olsun. İngiliz sen de hi. <laughs> Selam. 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 İngilizlere de selamımız vardır. Kafa atacağım. Arkadaşım kafa at. Oo. Herkes ortaya dalınca çok güzel rekabet oluyor arkadaşlar. Oo, ben gider. Ve Nico arkadaşım tik olan arkadaşım öldü. Nico bir de çok pro savaşçıları var. Gale'ı vardı galiba. 4 takım kaldı. Niye sen Carl'la oynuyorsun anlamadım Nico. Ay Tik. Ben Tik'i severim ama şey bir savaşçı. Oynaması zor. 3 takım kaldı. Hep biz ortalığı dağıttık. Oo, burası ne? Atom mu düştü buraya daha demin acaba? El Primo atom zaten. Atom düştü demeye gerek yok. Atom bağları. Dayni kanki. Dayni dayni. Oo, çok güzel öldürdüm be. Niko bak. Oo, sen uçacağım aksesuarım yok ya bunda. Dım dım. Uçan kanca aksesuarı da güzel arkadaşlar bu. Ve kazandık arkadaşlar. Savaşçı seçiyor. Ben arkadaşlar Jessie seçti ya gide gide. Max'i al bari. Max ve gitti. Nick yine de sen benimle güzel oynadın. Sana selam olsun. Tüm oynadıklarıma selam olsun arkadaşlar. Eksi videoda olmadığımda da bazı kişilerle oynuyorum ben. Güzel geliyorlar, seviyorlar. Arkadaşlar burada bir tane Jessie var. Ay Jackie. Ben şuralarda biraz oynasam, ay oynasam diyorum <laughs> arkadaşlar artık ya. Şey yapsam, pusuya girsem acaba nasıl olur? Bilmiyorum ama ben ya şuna tek atacağım arkadaşlar. Arkadaşlar biraz çok konuştuğumun farkındayım şimdi. Ama hadi ya. Oh. Sen öldür bana geçsin, tamam mı? Tamam, sen öldür, ben yakında olduğum için ben alayım. Ne? Ama arkadaşlar bana da öyle yapıyorlar ya. Bana yapmayın, ben size yapayım, bir şey olmaz. Oh, ya takım arkadaşım neredesin? Öldüm ya, ne yapıyorsun Jesse?
Jesse. Jesse, Jesse, Jesse. Hesaplaşmada kaldık. Arkadaşlar kala kala hesaplaşma. O kafasına da yıldırım da düştü. Ben geliyorum şimdi. 5 dakika beklesen 5 dakika. Hatta daha az beklesen. Arkadaşlar bu bize tek attı. Adam ikimizde de uğraştı. Dın dı dı dım dım dım. Arkadaşlar bugünlük görüşürüz. Sizi seviyorum. Bay bay. İyi günler.